Gabarjoba. Bugün günlerden Kürşat'la Elif'in kutsal kısır gününe davetliyiz. Ve ev sahibimiz kraliyet dairesinden bizi karşılamaya inmiş sağ olsun. Komşuluk aşiretimiz için yapılan özel asansöre biniyoruz. Daha küçüğü maalesef kurtarmıyor. Kapı açılıyor ve bizimkilerin eve giriş şekli terliklerle halıya basmak. Ev sahiplerin yaşadığı şok kısa süreli de olsa ekranlara yansıyor. Sizi o şahane manzarayla karşılaştırıyorum. Kürşat'ın turşu koleksiyonu var. Ay çok güzel değiller mi? Sarımsak, lahana, pancar. Haberi yok ama en kısa zamanda turşucu açacağız. Ben de o da o sırada kısırları tabaklıyor.
Bacımız
Diyor ki ben avokadolu tabakta yiyeceğim. Sen Vanlısın kendine gel diyoruz ama keyfini bozmuyor.
sen
Burada sadece Yalçın dinleyin. Herkes koltuklarda otururken o sırada Vedat'ın yerlerde <laughs> sürünüşü. Kendimi elit bir manzarayla baş başa bırakayım diyorum ama elimdeki biber fidesi işte bu kadar diyor. Elit olabilirsin. En son ev sahibini de kendimize benzetiyoruz.
sağ ol.
Biz orada efendi efendi muhabbet ederken bacımızın bize yaptığı şeyleri. Önce getiriyor elini diğer bacımın kafasına sokuyor. Sonra olmuyor benim kafam. Sonra gidiyor kocasının kafası. Sonra ya bize anlamaya çalışıyoruz, anlamıyoruz önce.
İçin.
Neyse anlamış gibi yap. Kutsal bir söz var, bilir misiniz? Bacımızdır, ne yapsa razıyızdır. Bizim ilişkilerde böyle her şeyi sorgulamak yok. Olduğu gibi kabul ediyoruz. Neşemiz daim ola. Bir tencere kısırı nasıl bitirdik ama dans yapıyoruz o sıra yine. Sefamız olsun. Bu asansöre binme olayında garip şeyler oldu. Adam bu kadar çok kişi üst üste binince anlamadığımız bir şekilde inmeye karar verdi.
Taksimiz
Biz geliyor sonra yine herkes yerini biliyor. Ben bebek koltuğuma oturmayı tercih ediyorum. Yaşasın komşuculuk ve yaşasın kısır günleri. Hoşçakalın.